Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere antik Yunan felsefesinin önemli isimlerinden biri ve Kleanthes'in öğrencisi olan Khrysippos'un hayatını ve insanlığa bıraktığı mirası anlatacağım. Hazırsanız felsefenin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Khrysippos, milattan önce 280 civarında Kilikya'nın Soloi kentinde doğdu. Soloi, Akdeniz'in parlak güneşi altında tarih boyunca birçok büyük düşünürün ve sanatçının yetiştiği bereketli topraklar üzerindeydi. Khrysippos'un çocukluk yıllarına dair fazla bilgi olmasa da felsefeye olan ilgisinin genç yaşlarda başladığı düşünülür. Bu ilgisi onu antik dünyanın entelektüel merkezi olan Atina'ya yöneltti. Atina'ya geldiğinde dönemin ünlü Stoacı filozofu Kleanthes'in öğrencisi oldu. Kleanthes, Stoacılığın kurucusu Zenon'un doğrudan öğrencisiydi ve Khrysippos'a derin bir felsefi miras bırakmıştı. Khrysippos, Kleanthes'in yanında Stoacılığın temellerini öğrendi ve bu öğretileri daha da ileri götürmek için büyük bir kararlılıkla çalıştı. Bu doğrultuda Khrysippos, Stoacı düşünceyi geliştirmede ve sistematize etmede büyük bir rol oynadı. Khrysippos, Atina'da yaşadığı yıllar boyunca Stoacı okulun başına geçti ve Stoacılığın en önemli düşünürlerinden biri haline geldi. Adeta Stoacılığın ikinci kurucusu oldu. Öğretmeninin ölümünden sonra Stoacı okulun lideri oldu ve Stoacılığın kuramsal yapısını büyük ölçüde genişletti. Onun çabaları Stoacılığı yalnızca bir ahlak felsefesi olmaktan çıkarıp kapsamlı bir sistem haline getirdi. Khrysippos'un felsefi çalışmaları hem yazılı eserler hem de verdiği dersler aracılığıyla geniş bir kitleye ulaştı. Onun eserleri mantık, etik ve doğa felsefesi konularında derinlemesine analizler içeriyordu. Maalesef Khrysippos'un yazdığı yüzlerce eserin çoğu günümüze ulaşamamıştır. Ancak antik yazarların referansları ve aktardıkları bilgiler sayesinde onun düşüncelerini ve katkılarını anlayabiliyoruz. Khrysippos'un kişisel hayatı hakkında fazla bilgi olmasa da onun zamanını büyük ölçüde felsefi çalışmalarına ve öğretisine adadığı bilinir. Anlatılanlara göre kendisini felsefeye o kadar adamıştı ki bir keresinde eşeğine incir vermesiyle ilgili bir espri yaptıktan sonra gülmekten öldüğü söylenir. Bu hikaye onun stoacı ciddi yaşamının aksine insan olarak da neşeli ve mizahi bir yönü olduğunu gösterir. Khrysippos'un ölümü milattan önce 207 yılında Atina'da gerçekleşti. Ölümüyle birlikte Stoacı okul büyük bir liderini kaybetmiş oldu. Ancak onun bıraktığı miras Stoacılığın gelişiminde ve yayılmasında kalıcı bir etki yarattı.
Khrysippos, Stoacı düşüncenin sistematize edilmesi ve mantık alanındaki yenilikleriyle hatırlanır. Onun katkıları, Stoacılığın sadece antik dönemde değil, modern zamanlarda da etkili olmasını sağladı. Khrysippos'un hayatı, düşünce dünyasında iz bırakan büyük bir yolculuktu. O, felsefenin ışığında hem kendi yaşamını hem de insanlığa sunduğu mirası şekillendirdi. Khrysippos'un yaşamı, felsefenin derinliklerine dalmak isteyenler için bir ilham kaynağı olmaya devam ediyor. Khrysippos, felsefi düşüncelerini bir arı gibi çiçekten çiçeğe konarak toplar ve bunları bal gibi tatlı ama bir o kadar da keskin bir şekilde sunardı. Onun felsefesi, mantık, etik ve doğa felsefesi alanlarında derin izler bıraktı. Bu bölümlerde Khrysippos'un katkılarını daha ayrıntılı olarak ele alacağız. 1. Mantık. Khrysippos'un en çok katkıda bulunduğu alanlardan biriydi. O, Aristoteles'in mantık anlayışını daha da geliştirdi ve Stoacı mantığın temellerini attı. Khrysippos'un mantığa olan katkısı onu adeta bir zanaatkar gibi işlemeyi gerektiriyordu. O, argümanları ve savları ince bir nakış gibi işler, düşüncelerini berrak ve anlaşılır kılardı. Khrysippos, önermeler mantığını, propositional logic, geliştirdi ve bu alandaki çalışmalarıyla tanındı. Aristoteles'in terimler mantığına, syllogistic logic, ek olarak önermeler arasındaki ilişkileri inceleyen bir mantık sistemi oluşturdu. Bu sistem, modern mantığın temel taşlarından biri olarak kabul edilir. Khrysippos, koşullu önermeler, if-then statements ve onların doğruluk koşulları üzerine derinlemesine çalışmalar yaptı. Bu, onun mantık konusundaki yenilikçi yaklaşımını gösterir. Khrysippos'un mantık çalışmaları yalnızca teorik değil, aynı zamanda pratik amaçlar için de kullanıldı. O, mantığı, doğru düşünmeyi ve hatalardan kaçınmayı öğreten bir araç olarak gördü. Onun geliştirdiği mantık kuralları, Stoacı düşüncenin sağlam temeller üzerine kurulmasını sağladı. 2. Doğa felsefesi. Bu konudaki görüşleri evrenin Logos tarafından yönetildiği düşüncesine dayanıyordu. Logos, evrendeki düzeni ve akılcılığı simgelerdi. Khrysippos için evren, büyük bir orkestranın mükemmel uyumuyla çalışan bir senfoni gibiydi. Her şey bir düzen ve uyum içinde hareket ediyordu. Khrysippos, doğa felsefesinde her şeyin birbirine bağlı olduğu bir evren anlayışını benimsedi. Ona göre evren tek bir bütün olarak hareket eden bir sistemdi ve bu sistemin her parçası diğer parçalarla uyum içinde çalışıyordu. Bu bütüncül yaklaşım, doğanın birbiriyle ilişkili ve düzenli yapısını vurguluyordu. Khrysippos, evrenin maddi ve ruhsal bileşenlerden oluştuğunu savundu.
Maddi dünya, doğrudan gözlemleyebildiğimiz fiziksel varlıkları içerirken, ruhsal dünya, akıl ve mantıkla kavrayabildiğimiz ilkeleri ve yasaları kapsıyordu. Bu iki dünya, logos aracılığıyla bir araya gelir ve evrenin düzenini oluştururdu. Khrysippos'un doğa felsefesi, aynı zamanda insanın doğayla olan ilişkisine de odaklanır. Ona göre insan doğanın bir parçasıdır ve doğayla uyum içinde yaşamalıdır. Bu, insanın doğa yasalarına uygun hareket etmesi ve doğanın düzenine saygı göstermesi gerektiği anlamına gelir. Khrysippos, doğayı anlamanın insanın kendisini ve evrendeki yerini anlaması için gerekli olduğunu savundu. 3. Etik. Khrysippos, bu alanda Stoacı ahlak anlayışını derinleştirdi. Ona göre erdemli bir yaşam, doğayla uyum içinde yaşamaktı. Bu düşünce, insana yaşamın karmaşık ağında yön bulabilmesi için bir pusula gibiydi. Khrysippos, insanların tutkularını kontrol altına alarak akıl ve erdemle hareket etmeleri gerektiğini savundu. Bu, fırtınalı bir denizde güvenle ilerlemeyi sağlayan bir dümen gibiydi. Khrysippos'un etik anlayışı, Stoacılığın temel ilkeleriyle uyumluydu. Doğaya uygun yaşamak, aklın rehberliğinde hareket etmek ve erdemi en yüksek değer olarak kabul etmek. O, erdemin mutluluğun eudaimonia anahtarı olduğunu vurguladı ve dışsal zenginliklerin, şöhretin ya da bedensel hazların gerçek mutluluğu sağlayamayacağını savundu. Bu, erdemli yaşamın insanın içsel huzurunu ve tatminini sağlayan bir yol olduğunu gösterir. Khrysippos'un etik felsefesi, insanların günlük yaşamlarında nasıl davranmaları gerektiğine dair pratik rehberlik sunar. O, tutkuların, patos, akıl tarafından kontrol edilmesi gerektiğini ve bu şekilde insanların dengeli ve uyumlu bir yaşam sürebileceğini savundu. Bu yaklaşım, Stoacı düşüncenin insan psikolojisini ve davranışlarını anlamada ne kadar ileri olduğunu gösterir. Khrysippos'un felsefi mirası, Stoacılığın gelişiminde ve yayılmasında büyük bir rol oynadı. Onun mantık, etik ve doğa felsefesi konusundaki çalışmaları, yüzyıllar boyunca filozoflara ilham kaynağı oldu. Khrysippos'un sistematize ettiği Stoacı düşünce, hem antik dünyada hem de modern dönemde etkili olmuştur. Onun çalışmaları, insanlığın ortak aklına bir fener gibi ışık tutmakta ve felsefenin derinliklerine dalmak isteyenler için bir rehber olmaya devam etmektedir.
Bugün Khrysippos'un hayatını ve felsefesini sizlere anlattık. Onun düşünceleri, tıpkı binlerce yıl öncesinde olduğu gibi, bugün de bizlere yol göstermeye devam ediyor. Khrysippos'un felsefesi, adeta zamansız bir mücevher gibi parıldıyor ve insanlığa erdemli bir yaşamın kapılarını aralıyor. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın.